Oo, böyle direkt arkamıza bakabiliyoruz. Güzel. Mesela adam arkamda mı? Hop. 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 Tamam. Q. E ne yapıyor? Sadece CTRL'e basmamaya çalışacağız. Gerekmedikçe. Bizim bol bol loot yapmamız lazım. Diğer taraftan kilitlenmiş. Okey. Kapıları kullanarak kapı kilitlerini kapatabilirsin dedi. Kapatalım. Bir saniye, orada bir şey var mı? Yok. Burası yok. Aa, Bunları öldürecek miyiz? Bir saniye, bunları öldürecek miyiz? Ses hala çok yüksek. 1 Nisan'da yeni sezon geliyor mu? Kesin mi? Hadi inşallah. Ben de bekliyorum.
Is it over?
Hello. If there are any survivors out there, come to Luisa's house near the fields.
Survivors?
Luisa'nın evine gelen. Hayatta kalanlar mı? Vallahi şöyle diyeyim. Ben de unuttum ya. Ne zamandır izlemiyorum. Gelsin. Herhalde bir şöyle sinematik bir şekilde, böyle görsel bir şekilde izlerim. Kısa kısa. Hatırlamıyorum çünkü. Ben ta 3. sezon mu? Kaçıncı sezon? İlk çıktığında izlemiştim. Şuraya bakmış mıydım iyice? Vallahi en iyisini yapmışsınız. He çıktı he çıkacak diye diye kaç sene oldu. Siz bana saldırmazsınız değil mi?
Otur lan yerinde. Otur. Git. Git. Ya. Aferin. Bak bir anda üstüme atlayayım deme. Korkutma beni. Bak bak. Bak gelmeyin. Kardeşim gelmeyin ya.
Damn it.
Mermi, bir tane merminin bile önemi çok bu oyunda. O yüzden sıkmıyorum. Tek bir merminin bile önemi olduğu için mümkün olduğunca yeri gelecek bıçakla da alacağım. Yeri gelecek koşacağım. Bakalım. Space'te korunuyoruz. Okey. Hastalığı burada. Loot yapmamız lazım. Bol bol loot. Aslında pompalı tüfeği hiç harcamasak mı ki? 29 tane tabanca mermisi var.
There's no end to them.
Çık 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 çık. Loot falan boş ver. Kim? Ne oluyor? Yat lan.
Bunlardan kaçacak mıyız? Savaşacak mıyız? Oo, yok artık. Mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti. Köşeye sıkıştım. Oho, reis geldi. Dayı sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Kimsin sen ya? Oo, bu fotoğraf da güzel olur şimdi. Bacağıma ok ne ara saplandı?
Bir saniye. Kaçırdığımız loot var mı ya? Özellikle burada. Bu ne? Barut ile dolu. Tamam. Üretimden envanter 10 numara. Pompalı mermimiz yok ama olsun. Sıçrattı ya yerimden. Bir iki mermiyi boşa salladım. Korkuda. Onları yapmamam lazım işte. Teyzemiz buradan gitti. Burada da bir... Ha, bu yol tamam.
Sonra açılacak ihtimal. Pompalı güzel. Darth Vader'lı kapımız. Teyze merhaba.
In life and in death, we give glory.
Ölümde ve yaşamda ona şükrederiz.
Hello? You shouldn't be out here. It's not safe. What the hell? Hey, can you hear me?
Oh, it's you, the child's father.
Child? Hey, wait. Do you mean Rose? Is she here?
<laughs> Rose! Rose, yes. She is in great danger. Since Mother Miranda brought her to the village, we have fallen into darkness.
What are you talking about?
Üzerimize karanlık çöktü.
The monsters?
Neden bahsediyorsun? Canavarlardan mı?
The castle bell heralds danger. They're coming! <laughs>
No.
Şatonun çanları
Wait. Where's Rose? Who's Mother Miranda?
The bell tolls for us all. They're coming again! <laughs>
Rose is here?
kapıyı da üstümüze mi kapadın teyze? Teyze. Bak teyze, silah doğrultamıyorum. Bu ne? Şimdi oyunu hiç aceleye getirmeyeceğim. Sindire sindire. Merhaba. Kimse var mı? Bu ne? Kimyasal sıvı alırım. Şu Q'yle dönmeyi hatırlamam lazım. Açılması kolay bir kilit diyor. Şunlar keşfedilmiş, keşfedilmemiş. Maymuncuk üretemiyoruz ki daha henüz. Savaşçı bakire.
Burada bir maymuncuklu yer var. İşlenmiş demir anahtar istiyor. Kilit, kilit, kuyu, kilit. Şurada da maymuncuk var. İlk bulduğumuz yer. Buradan geldik böyle böyle şuralardan. Bu ne? Mekanik kapı. Diğer taraftan kilitlenmiş diyor. Okey. Ayin alanı. Dimitrius'un kalesi. Her yeri keşfedeceğim. Bir şey daha aldım. Farkına varmadan. Tamam, anlaşıldı. Şuradan gideceğiz. Kuşlar lazım oluyor mu? Oyunda hatırladığım kadarıyla şey vardı çünkü. Et isteyen bir şeyler vardı. Köyü ve sakinleri korumak için bu koruyucu keçileri kurban ediyoruz. Onları her kim yok ederse Miranda Ana'nın gazabına uğrasın. Köyü ve sakinleri korumak için bu koruyucu keçileri kurban ediyoruz. Ha, görev hedefleri. Hedefi ortadan kaldırın. Cesedi yanınıza alın. Rosemary Winters hayatını güvence altına alın. Ormanın hemen yanında bir köy buldum. Ama köylülerden biri saldırıya uğradı ve bir canavar tarafından öldürüldü. Hayatta kalmayı başardım ve Rose'un burada olduğunu söyleyen bir kadınla karşılaştım. Canavarlar onu bulmadan onu bulmalıyım. 9 Şubat şafak vakti, orman. Her zamanki gibi bir akşam olmalıydı. Ama birden Chris Redfield çıka geldi ve ailemizi mahvetti. Rose'u götürdü. Mia'yı vurdu. Hem de gözlerimin önünde. Bense bayıltıldım ve gözlerimi açtığımda bir ormandaydım. Neler dönüyorum böyle.
Aa, kargalar para veriyor. Güzel. Varsa karga vururuz. Şurada bir şey var. Bu ne? Dimitri sanırım bu yol şatoya çıkıyor.
Guess this leads to the castle.
Dimitrius'un şatosu. Buralara bir şeyler takmam lazım. Okey, takarız. Sıkıntı değil. Buradan bir yol var. Burası nereye gidiyor? Kale, mezarlık, değirmen. Stronghold. Şu mavi yeri keşfetmemiz lazım önce. Ama önce bir etrafı keşfedelim. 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 Ne oluyor lan? Bak mayın bulduk mesela. Burada bulduk. Hocam ben oraya gitmesem. Önce bir kiliseyi keşfedelim. Kiliseymiş burası. Burada da bir kuyu var.
Şuradan bir yukarıya gidiş var falan filan. Merhaba. Bakire alması. Heisenberg. Bebek. Mother Miranda. Bunun adını hatırlamıyorum. Hepsi burada. Köye bir felaket gelirse armaları arayın. Bir tanesi kilisede, diğeri ise Lucia'nın evinde. Church. Kilise burası. Mezarlığın karşısı mı oluyor? Şuradan şöyle mezarlığın karşısı herhalde. Neyse burada bir çıkış yapalım arkadaşlar. Sevgili YouTube, izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi canlı yayınları bekliyorum. Aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Sonraki videolarda görüşürüz. Size iyi bakınız. Hoşça kalınız. Bay bay.